Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müsaade var mıdır?
Buyur Mustafa.
Geçen de kaçar gibi gittim yanından. Bağışla.
Babamın Dilaver Bey olduğunu anlayan da çekindin, yalan yok.
Dilaver Bey kötü biriymiş. Kanuna mugayir işleri var der babam.
Hakkı var. Babam iyi biri değildir. Malıyla kibirlenir. Nüfuzuyla dilediğini yapar. İnsanları horlar, evladını bile. Ondan sebep hiç eşim dostum yoktur benim. Vebalıymışım gibi kaçar ahali benden. Kimi korkudan, kimi kininden.
Bağışla. Bana düşmez ama seni sual ettim babama.
Ne dedi?
Orhan halistir. Uslu çocuktur dedi. Kıymetlidir dedi. Babası zalim olsa ne olur? Evladı alimdir dedi.
O vakit dostluğumuza da ses etmedi.
Etmedi etmesine de medreseden ötesi olmaz dedi.
Olsun. Sokakta eğlenecek yaşı çoktan geçtik. Derslikte yanımız boş kalmıyor.
Bakın hele bu tarafa. Bugün dersi dışarıda işleyeceğiz. Haydi.
E şimdi ne olacak? Hem dersteyiz hem dışarıda. Muhabbetimize müsaade var mıdır yok mudur?
Hocam ne iyi ettiniz. İmdiden kendimi ruşen hissederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittiğini söyler. Ne dersiniz? Birinizin kapısının önünde bir nehir olsa ve dahi ol ki mesne bu nehirde beş defa her gün yunsa, kirinden bir şey kalır mı? Sahabiler ol ki mesnenin kirinden hiçbir şey kalmaz dediler.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, işte beş vakit namaz bunun gibidir. Allah beş vakit namaz ile günahları silip yok eder buyurdular. İstedim ki ilk hadis dersimizi bu hadisin şerhiyle yapalım. Ama evvel hadis nedir ve dahi neden mühimidir, onu hülasa etmek icap eder. Hadis, tahdis mastarından isim olup haber manasına gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin, fiillerinin, tasviplerinin, ahlakının ve dahi cemalinin anlatıldığı malumatlarıdır. Bu vesileyle biz Efendimiz'i ve dahi mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'i en sahih şekilde tanır ve dini mübinimize müdrik oluruz.
Hocam, vazgeçer diye ummuş idim. Lakin talebeleri alıp taşraya gitmiş. Şu hale bakın. Kim der bura medrese diyor. Usul deriz, kaide deriz. Biz ne okutsak da o yine bildiğini okur.
Evvela sakin olasınız Mustafa Hocam. Müsaade verdik bir kere. Bakalım, görelim. Tesiri ne ola, faydası ne ola. Sabit fikir olmayalım.
O vakit medreseye ne hacet hocam? Tüm dersleri sağda solda bir yerde yapıverelim. Olmaz hocam, olmaz. Hem deyiverin Allah aşkına. Mahmud Hoca'yı ne kadardır tanırız?
Kadı Nazırzade Hazretleri'nin kefareti kafidir.
Mesuliyet sizde elbet. Lakin talebelerin taşrada başına bir iş gelse, ki gelmez inşallah. Ola ki gele, hesabını kim verir?
Bu bab ile hadis şerhini tamam etmiş olduk. Size işaret ettiğim hadis-i şerifleri de bu meyanda temrin edesiz. Haydi şimdi doğruca medrese.
Hocam, hadisi şerife hürmeten bir abdest alaydık.